Eğer karidesiniz varsa size nasıl pişireceğinizi göstereceğim. Bir kaba üç yüz gram karides, tuz, karabiber, salça ve kekik alıp güzelce karıştıracağım. Şimdi iki yemek kaşığı un da ekleyip tekrardan karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi bir tavaya biraz zeytinyağı ve bir yemek kaşığı margarin alıp eriteceğim. Sonrasında üç diş ezilmiş sarımsak ekleyip iyice soteleyeceğim. Bu tarifi yapması çok hızlı ve herkesin yapabileceği bir tarif. Evde deneyin ve nasıl olduğunu bana anlatın. Devamında karidesimizi ekleyip iyice pişene kadar soteleyeceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara karidese bayılırım yazmayı unutmayın. yüz mililitre süt de ekleyip karıştıracağım. Ve tavanın kapağını kapatıp on dakika boyunca pişmeye bırakacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.